Evli kayalara göz atacağız. Futami'de yer alıyor. Japonya'nın doğu kıyısında yer alan bir bölge, yani bir kasabanın kıyısında yer alıyor bu kayalar. Zaten bakın uydudan onlara bakıyoruz. Halatlarla birbirine bağlanmış iki tane kayayı aslında burada görüyoruz. Bakın bu resimden ne demek istediğim çok daha net bir şekilde anlaşılıyor. Bu iki kaya Japon adalarını oluşturan iki tanrının aslında birer temsili hali. Kim bu tam tanrılar? Biri Izanami, biri Izanagi. Bu iki tanrı, yani biri tanrı, biri tanrıça, Japon adalarını oluşturdukları bunların Japon mitlerine göre düşünülüyor. Ona vakti zamanında inanılmış. İşte bu iki kayada dediğim gibi bu iki e, tanrı ve tanrıçayı temsil ediyorlar. Birbirlerine de pirinç saplarından yapılma devasa bir halatla bağlılar. Bu kayalara Meoto Iwa deniyor. Yani evli kayalar gibi bir anlamı var. Dediğim gibi bu iki kaya birbirine halatlarla bağlı. İşte o halat bu iki tanrı, yani tanrı ve tanrıça arasındaki o bağı, o evlilik bağını, o birlikteliği temsil ediyor. Büyük olan kaya tanrı, küçük olan kaya tanrıçayı temsil ediyor. Bu halatlar e, yıl içinde üç dört kere mesela işte fırtınalardan sonra, işte yıpranmalardan sonra, o rüzgarlardan sonra e, değiştiriliyorlarmış. Deniz çekildiği zaman, ki bakın burada o denizin çekildiği anı görüyoruz. Çok özel, çok büyük bir törenle bu halatlar değiştiriliyormuş ve bu kayalar ne olursa olsun birbirinden ayrılsınlar istenmiyormuş. O yüzden de bu halatlar sürekli gözetim altındaymış ve bu halatlara <coughs> pardon bu halatlar dediğim gibi yıl içinde üç dört kere değiştiriliyorlarmış. Dediğim gibi ben bu evli kayaları zaman zaman özellikle de on dört Şubat'larda birkaç kere Twitter'da paylaştım ama hiç ilgi göstermediler. Bu bana çok ilginç geliyor. En azından benim için çok ilginç. Bu kayalar bence oldukça da romantik bir şey. Ee, iki tane kayanın böyle tanrısal bir çiftin birbiriyle bağının e, temsil edildiği bir kaya grubu. Ve bunun işte törenleri falan da var. Ziyaretçileri de var. Hatta bunun önünde de böyle evlilik fotoğrafları da gördüm ben. İnsanlar özellikle bu lokasyonu da tercih ediyorlar evlilik yapmak için. Bence son derece ilginç bir gelenek. Umarım bir gün evli kayaları gider görürüm. Yani normal kaya <laughs> aslında halatla birbirine bağlanmış ama dediğim gibi bence çok romantik bir tarafı da var.